Birlikte nasıl bebek yaramaz çocuk Corn'un nasıl sünnet olduğunu görüyoruz. Haydi başlayalım. Burası sünnetli değil mi? Evet Rabbim. Geç bakalım çocuk. Abi Arabik misin? Sizin çocuk Ronaldo çıktı galiba. Ne alaka be ya? Oğlum o kadar zıplanır mı lan? Benim boyumu geçti zıplayarak. Tövbe tövbe. Yani o öyledir. Neyse. Geç bakalım. Çocuk. Tamam. Geçtim. Geçtim. Hadi geç bakalım şuraya. Arkana mı döneceğim? Evet. Arkanı dön. Ne yaptım ben şimdi? Şimdi git. Gidiyorum. Yatacağım şu yatağa. Tamam. Uyusam hissetmezsin ne olacak? Boş ver boş ver. Tamam. Ne oldu ki? Tamam ben uyuyorum. Ona göre bak. Bana kötü bir şey yapan sizin yaralı olacaksınız. Ölmezseniz ona göre şans dileyin. Haydi. Yatayım şöyle. Yat. Evet. Ben bir düzgün poz alamadım. Heh. Düzgün yatsan çocuğum. Oğlum ben böyleyim ya, boş ver. Aa, dondu arkadaşlar. Ben şöyle yatayım işte. Geliyorum. Bombastic side eye. Önüme. Şimdi bıçak. İlk bıçakla yapacağız. Sonra baltayla. En son iyileştirmek için iğne vuracağız. Tamam. İlk önce dediğimiz gibi bıçakla başlayalım. Ne bıçağı? Akıtımın bu çocuğu. Oğlum bu işler bıçakla yapılır. Sen hiç görmedin mi? Görmedim ben. Niye bir çocuğun sünnet olmasını izleyeyim ki? Mal mıyım ben? Doğru. Adam doğru söylüyor. Neyse bu işler böyle yapılır. Aa, kötüm yaram. Amına kodumun çocuğu. Baba. Batırıp soktuk işte. Ne istiyorsun da? Bunlar var ya direkt testereyle yapıyordu. Yok anasını am. Tam balta. Oğlum odun mu kesiyorsunuz? Oğlum bizde böyle işler. Beni öldürmek için, benim para kazanmak için beni mi öldürüyorsun? Evet. Aa!
Bu iş de bitti. Daha ne yapacağız? Dur ya, bir tane daha eşya vardı. Onu getirmeyi mi unuttum ben acaba? Bir tane daha. He, ben en baştan yanlış yaptım. Şimdi ben bunu biraz daha batıracaktım ya. Sen ne yapıyorsun be abla? Sen ne anlatıyorsun be abla? Sus be. Ya. Sonra bu kendi kendine büyüyecek. Büyüyecek. Sonra bir tane delik açılacak. Ve geri pipi olacak. Yani yarrak taşak. Ama bunun oluşması için biraz da balta vurmamız gerek. Bu gerçek değildir, ironidir arkadaşlar. Biliyor muyum öyle? Hayır, onu da söyleyeyim. Bakayım şunda. Şöyle. Neyse. Şöyle. Abi ne yaptın? Siktin beni, siktin. Tamam, bu da bitti. Götümü de yap istersen amına koyayım. Şimdi regeni basınca iyi olacaksın. Regen ne ama? İğne. İğne basınca iyi mi olacaksın? Evet. Bak istiyorsan. Uyanıyorum. Wow. Böyle miymiş ya? Ben bilmiyordum. Böyle yavrum böyle. Hadi şimdi anne babana git. Ona göre. Bir daha gelirsin diğer bölümde diğer melon, yaramaz melonu getireceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Gidelim. Uhihi. Niye seviniyorsun lan böyle? Sünnet olduğun için mi? Hayır, sünnetin bittiği için. Püh Allah be. <laughs> Bitti. Biraz götümü siktiler. Benim ağzıma sıçtılar. Bütün yaptıkları bir şey kalmadı ama en sonunda bitti. İyi iyi. Diğerinde de melon bebeği. Ay. Yaramaz çocuk melonu getiririz değil mi? Değil mi? Kanka sen kaç ya. Gelme sen buraya. Şşt, öyle deme. Vallahi mı? Vallahi kanka vallahi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.